Salı Adana yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Ekim ayına noktayı koyduk. Yeni bir ayda yeni heyecanlarla arayacağız, tarayacağız, cazip isimleri bulmaya çalışacağız. Heyecanı yaşayacağız ama en önemlisi bütçeyi aşmadan oyunlarımıza iştirak edeceğiz sevgili dostlar. Salı Adana yarışlarında on koşulu bir program var. Ayın ilk gününde sizlerin karşısındayım. İnşallah Kasım ayında daha çok görüşmek dileğiyle şimdiden rezerveleri yaptırın sevgili dostlar. Saatlerinizi kurun. YouTube'a abone olun, bildirimleri açın. En azından Hasan Dolmaz'ın paylaştığı şanslı isimler karşınıza gelebilir. Bu hafta sonunda camia adına üzücü bir haber aldık. Kemal Sağlam, Kemal abi hayatını kaybetti. Çok çabuk oldu hastalığı. Çok çabuk kaybettik onu. Çok üzüldük. Hafta sonu gerçekten çok yıkık geçti benim adıma. Ee, çok değerli bir insandı. Çok kıymetli bir abiydi. Hiçbir zaman hatırımızı kırmazdı. Mekanı cennet olsun. Buradan da bir kez daha dile getirmek istedim. Çok şey var söyleyecek ama bazen e, kelimeleri, cümleleri toparlayamıyorsunuz. Bilenler bilir. Kemal Sağlam hayatını kaybetti. Bir kez daha tüm ailesine ve camiaya başsağlığını buradan bir kez daha dile getirmiş olayım sevgili dostlar. Kenan Yavuz Arslan yazmış, hayırlı akşamlar, selam demiş. Teşekkür ettim dostumuza. Adana'da on koşulu heyecan var. Yeni ayda yeni umutlarla önümüze bakacağız. At koşacak, baht kazanacak, kuş taşa çarpacak. Anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da yarış günlerinde bakalım hangi safkanlar ön plana çıkacak. Tüm detaylar yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydı. Burada söylediğim ilk atların rakipleri, hepsinin detayına, tüm gidişatlara, yarış anlatımlarına, idman pistinde beğenilen isimlere, Doğu illeri hariç tüm hipodromlardaki yorumlara, analizlere ulaşmak için de sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak yarış günleri V I P ailesinin içinde yer alabilirsiniz sevgili dostlar. Teşekkür ediyorum. Mekanı cennet. on koşulu program var dedik. Dördüncü koşuyla birlikte her zaman olduğu gibi yedili plase heyecanı başlayacak. Ben de ikinci altılı ganyanı yedili plaseden başlayarak detaylandırmaya çalışacağım. Sizler de küçük dokunuşlarla her zaman olduğu gibi heyecana ortak olabilirsiniz. Bir ismim gözünüze çarpıyorsa mutlaka ilave etmeyi unutmayın. Aynı zamanda benimle aynı yerde buluşuyorsak cesaretli davranmayı da ihmal etmeyin sevgili dostlar. Ve geldik dördüncü koşu, iki yaşlı İngilizlerin satış iki mücadelesini izleyeceğiz. Adana'da bir Kasım'da bakalım gün özelinde kimler karşımıza çıkacak. Bu mücadelede start aldığı son yarış sonrası Adana'ya erken gelen, hazırlıklarında sağlıklı görünen, aslında kuvvetli bir orijine sahip olsa da henüz orijinin hakkını veremeyen, bugün koşudaki tek dişi tay olan beş numaralı B-Side U Mehmet Akyavuz da bugün ilk kez start alacak. Hamle avantajı elinde olduğu için ön tarafta sürate çıkması muhtemel yarışta iyi yerde bekleyip etkili düzlük sprintini kullanacak olan beş numaralı B-Side U bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Annesi Adana pistinde her ne kadar kazanamasa da iyi koştuğu yarışlarını hatırlıyorum. Belki yavrusuna kısmetmiş, o kazanır. Annesine bir selam çakar sevgili dostlar. Hayrettin Yıldırım kolay gelsin, iyi akşamlar demiş. Mekanı cennet olsun demiş. Teşekkür ediyorum dostumuza. Mehmet Bircan da Eskişehir'den selamlarını göndermiş. Mehmet Bey'e de teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Evet, kırk dostumuz var. Canlı yayına gelen dostlarımın beğeni butonuna basmasını rica ediyorum. on dört tane beğeni var. İyi yayınlar güzel insan, Adana'dan selam olsun. Söylediğin ganyan olsun. Ceplerimiz para dolsun. En temennimiz dostlarımız için her zaman budur. Yeter ki bizim inandığımız isimler doğru gidişatı bulduktan sonra keyifli olsunlar. Jokeyler hata yapmasın. Gün bizim olsun değerli dostlar. Ve geldik beşinci koşu, on beş handikap mücadele. Canlı yayında olan dostlarımın beğeni butonuna basmasını rica ediyorum. Altılı ganyan başlayacak. on beş handikap üç yaşlı İngilizlerin mücadelesiyle sevgili dostlar. Yarış hazırlıklarında çok iyi görünen, özellikle dört ay sonra görmüş olduğu iki yarışının sonuncusunda fotoya yakın kaybeden, bugün ön tarafa hadi diyecek atların hemen peşinde bir yerde konumlanıp son üç yüzde kendini düzlüğe atacak olan jokeyinin tekrar tercih ettiği yedi numaralı King Can sevgili dostlar. Bugün Nizamettin Demir'in tekrar tercihini izliyoruz. Bana göre son üç yüzde ortalardan pistin dışına doğru hamle yapmasını beklediğim yedi numaralı King Can bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır. İnandığınız isimler varsa her zaman olduğu gibi çarpı atmayı unutmayın sevgili dostlar. Zor bir yarış. Altılı ganyan zor mücadeleyle başlıyor. Bakalım yedi numaralı King Can zoru kolaya çevirecek mi? Ragıp Süreroğlu başınız sağ olsun demiş. Teşekkür ediyorum iyi dilekleri için Ragıp Bey'e de. Ve geldik altıncı koşuya sevgili dostlar. altıncı koşuda hazırlıklarında çok sağlıklı görünen, özellikle start aldığı son İzmir yarışı sonrası Çul'u alıp Adana'ya gelen, İyi ekibe geçen, daha doğrusu antrenör ekibi değişen, bugün de yine Dilbağ'ıyla bu yarışa katılacak olan altı numaralı Özgün Taş. Onur Öztürk'ü de Adana'ya aldı geldi. Bana göre ön tarafta belli bir tempoya çıkacak yarışı doğru yerde takip edip etkili düzlük sprintiyle tamamlamasını beklediğim altı numaralı Özgün Taş, dünden moralli jokey Onur Öztürk de bugün Adana'da Maiden'a veda etmeye yakındır. Metin Hoca'ya antrenör olarak geçti at. Zaten bu ekürünün Adana ve Ankara atları da Metin Özdil'de bugün altı numaralı Özgün Taş Maiden'a veda etmeye yakındır ama inandığınız isimler varsa mutlaka çarpı atmayı unutmayın. Necati Durmuş, Muammer Tunca iyi akşamlar demiş. Teşekkür ediyorum dostumuza canlı yayına katıldıkları için. Beğeni butonlarına basmalarını da rica ediyorum canlı yayına gelen dostlarımızın. Yedinci koşuya geçtik. üç yaşlı İngilizlerin beş şart dişilere ait mücadelesinde start aldı. Son yarışını üç ay sonra koşan, bu kez tam jokeyini bulduğunu düşündüğüm, özellikle Dilbağ ile koşmuş olduğu yarışı sonrası bugün daha sağlıklı bir yarış ortaya koyacak olan ekürü desteğini de almasını beklediğim yedi numaralı Ballı Kaymaklı bangır bangırı ön tarafa atıp kendisi son yüz ellide ortaya çıkarsa bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır. İnandığınız isimler varsa her zaman olduğu gibi küçük dokunuşlarla çarpı atmayı unutmayın sevgili dostlar. Ve geldik günün sekizinci koşusu, dört ve yukarı Arapların mücadelesini izleyeceğiz. Günün sekizinci koşusunda hazırlıkları sağlıklı olan, start aldığı son yarışını İstanbul'da kazandıktan sonra Adana'ya erken gelen, gayet iyi yarışlarda koşan, bugün de hamle avantajı elinde bulunan, iyi yerlerde bekleyip etkili düzlük sprintini kullanmasını beklediğim üç numaralı Aşkartay. Nizamettin Demir'le bu yarışa katılacak. Kendisini tanıyor. Geçmişte Adana'da kazanmış olduğu da yanlış hatırlamıyorsam bir yarışta olacak. Bana göre üç numaralı Aşkartay düzlüğü en diri koşacak isimlerden biri olacaktır diye düşünüyorum. Ama inandığınız isimler varsa her zaman olduğu gibi çarpı atmayı unutmayın. Necmi Leylek yazmış, hayırlı akşamlar demiş, hayırlı yayınlar, teşekkür ediyoruz Necmi Bey'e ve geçiyoruz günün dokuzuncu koşusuna, üç yaşlı Arapların kısa vade altı mücadelesine. Start aldığı son iki yarışında başına gelmeyen kalmayan, özellikle son koşusunda tam tamına beş altı saniye yarış içinde yer bulmakta zorlanan, bugün daha önce bir kez koşup kazandığı Adana pistine yeniden kum piste gelen, bu pistte de tek yarışını kazanan dokuz numaralı Öncü Belge ekürü desteğiyle bu yarışa katılacak. Ekürüsü olmasaydı belki A G F'de geri planda kalan olurdu ama ben dokuz numaralı Öncü Belge'nin bugün abileri Diavesi ve Akyaka'ya selamı çakıp bu koşuda sonlardaki etkili sprintiyle ses getirebileceğini düşünüyorum. Sizlerin de inandığı isimler varsa her zaman olduğu gibi küçük dokunuşlarla çarpı atmayı unutmayın sevgili dostlar.
Ve geldik son koşu, kapanış mücadelesi. Adana'da son koşuyu yorumladıktan sonra bugüne de noktayı koyacağız. Salı gününde, Kasım ayının ilk gününde heyecanı yaşayacağız. Kasım ayında sizler de yarış günleri V I P ailesinin içinde yer alıp yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip tüm hipodromlarda, Doğu illeri hariç tüm yarışlarda, tüm koşularda bu isimlerin, en şanslı isimlerin rakiplerini, detayları, idman pistinde beğenilen isimleri, yarış anlatımlarını, tüm gidişatları öğrenip yarış heyecanını benimle yaşamak isterseniz, sizlerin kaçırdığı cazip isimleri öğrenip belki de benim kaçırdığım küçük dokunuşları yaparak heyecana ortak olmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak sizler de ailemizin içinde yer alabilirsiniz. Haydar Usta yazmış. Karamürsel'den Haydar Usta lokantasına da selamlarımı göndererek geçiyorum son koşuya. Start aldığı ilk yarışını İstanbul'da çim pistte koşan, tamamıyla kum pist orijin bir kağıdı bulunan, soyunun hakkını bugün Adana kum pistinde vermesini beklediğim baş jokey de üzerine alan Başat üç numara bugün birinciliğin güçlü adayıdır. Anne Coma Gülü yirmi altı kemiyetü lira gider. Baba da zaten Oymak Bey'i Tigris Light. Bana göre üç numaralı Başat baş jokey ile Adana'da son koşuda kapanışı yapmaya gücüyle yakındır. Ama tabii ki inandığınız isimler vardır. Her zaman olduğu gibi küçük dokunuşlarla ilaveleri yapmayı unutmayın sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapıp bugün de bir Kasım'da Adana yarışlarında şanslı olacak isimleri sizlerle paylaştım. Artık gerisi nasip kısmet. Bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. Anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'la yarış günlerinden bugünlük de bu kadar. Yine önümüzdeki günlerde YouTube'da karşılaşmak dileğiyle YouTube'da olmadığım dönemlerde tüm şanslı isimleri de yarış günleri V I P ailesinin içinde bulabilirsiniz. Yayını kendim kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Mutlu olun. İyi bir ayınız olsun. Güzel ve sağlıklı kalın. Hoşça kalın.